Skecimizin konusu kıskançlık. Yani böyle eşini, sevdiğini çok kıskanan, kıskandığı için manyakça şeyler yapan, e, ben çok kıskancım, kendim deliriyorum, ben çok fenayım diyen biri var mı? Hemen arkanda mikrofon var, hemen verelim. En manyakça ne yaptınız kıskançlık olarak?
Vallahi en manyakça şunu yaptım. Biz Marmaris'e tatile gittik. Ee, tatilin yüzde yetmişi Rus'tu içerisi.
Tatilin yüzde yetmişi Rus'tu.
<laughs> Yani tatil şey köy...
Kim ayarlamıştı tatili?
<laughs> Ben ayarlamıştım. <laughs>
Kendi ellerinle.
Yani yedi günün yaklaşık bir beş günü falan doğru düzgün e, odadan dışarı çıkmadık. En arka tarafta, evet.
Adamı odaya mı kapattın?
<laughs> En arka tarafta bir havuz vardı. Hiç kimsenin girmediği oraya girdik. <laughs> Ee,
Bir abiyle konuşabilir miyiz? Çok kederli duruyor. Yani biraz hayata küsmüş gibi.
Evet. E,
Abi o tatilden sonra olaylar galiba
eskiden öyleydi ama şimdi daha iyi aynen.
daha iyi derken...
Şimdi rahatım. Yani çocuk var iki tane. Bana vakit kalmıyor pek.
<laughs> Sen kıskanç mısın?
Yok.
Hiç.
Ya hiç değil de ayarı kadar yani.
Ayarı kadar.
Aynen.
Erkeklikte ayar nedir abi kıskançlıkta?
Yani çok abartmamak lazım. Yani güven önemli.
Peki o Ruslara karşı gittiğiniz tatilde sana güvenmiyor muydu acaba yenge? Karşı taraf. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Alkışlar çiftimize gelsin. Şimdi bu kıskançlık duygusunu e, isteyeceğiz. Bilindik bir dekorla gördüğünüz gibi Ç G'nin bir klasiği. Erkek yurdu geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum.
Ahmet. Kenan. Yasin. Yenge gel gel, odada kimse yok.
Ya emin misin Hilmi?
Ya gel diyorum, bir şey olmaz, utanma ya.
Ay çok utanıyorum ya.
Utanacak bir şey yok yenge. Her zaman başın dik olacak.
Ee, Ahmet'in yatağı hangisi?
Şu yukarıdaki Allah'a yakın olan. Ne diyorsun yenge? İşaret mi bırakacaksın yatağa?
Ya Hilmi, Ahmet benim sevgilim. Onu iyice tanımam lazım. Yani aslan yattığı yerden belli olur, değil mi? Tabii. Kimseye güvenilmiyor sonuçta bu devirde.
Doğru. Senin bile içinden ne çıktı baksana.
Ya üf, sus. Hadi bana bir isim bulalım ya.
Heh, doğru. Cemile olmaz, anlaşılır. Hiç anlaşılmayacak bir isim koymak lazım. Mesela Cemil.
Hiç anlaşılmaz biliyor musun? Ya saçma sapan konuşma, başka bir şey.
Şota.
Yok, Hamşik.
Hamşik bir içime sinmedi yenge.
Ya saçmalama şey, Mustafa olsun. Dedemin adı ha.
Mustafa. He iyi, o zaman okuyayım ben. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun?
Ya adını okuyacağım kulağına.
Ya Hilmi bak zaten elim ayağım titriyor. Daha önce hiç erkek gibi yapmadım. Ya anlarsa Ahmet?
Anlamaz yenge, rahat ol.
Ya anlarsa?
Sen şimdi erkek olduğun için böyle götün başına ayrı oynayabilirsin. Öyle yaylana yaylana yürü.
Bu mu yani?
Aha, geliyor galiba. Doğal davran yenge.
Selam beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Bu kim lan?
Ee, benim sınıftan arkadaşım yattı ara.
Yattara mı?
Şey...
Ee, aslında Mustafa ama arkadaşlar yattı ara der. Futbol merakı gibisine. <laughs>
Memnun oldum Yattara. Ahmet ben de.
Ben de memnun oldum Ahmet.
Bölüm neydi senin?
İnşaat. Ama çok pişmanım biliyor musun? Bir tane güzel avrat yok.
Avrat mı?
He doğru öyle denmez. Ee, bir tane güzel karı yok. Civciv, tavuk. Piliç.
Kadın demeye ne dersin kardeşim?
Hay ağzını öpeyim lan senin.
Ne diyorsun lan?
Bırak öpsün ne olacak ya?
Oğlum, elin adamı niye öpüyor abi benim ağzımı?
Doğru adamdır bu. Adam gibi adamdır Mustafa.
Neyse hoş geldin beyler.
Hoş bulduk.
Ben senden bıktım. Vallahi bıktım ben senden ya. Şu temizlik meselesi vallahi bizi bıktırdı ya. İki kalıp sabun koydum nasıl bitiyor ya?
Ben ne bileyim artık ya. Sabuncu başı mıyım ben?
Sus vallahi, vallahi boğarım seni ha. Kim la bu bızlık çiki çiki?
Ee, benim sınıftan arkadaşım Mustafa yattı ara. Tek gecelik misafir edeceğiz onu.
Yattı ara mı?
Ee.
Memnun oldum kardeş, ben de amuk aç.
Eyvallah ama.
Ne dedi?
Amokachi'yi kısalttı ya, amoa dedi.
He.
Hoş geldin kardeşim. Ben de Yasin.
Sana da yaso mu derler?
Yok, bana Yasin Çamcık deyip durlar. Ama sen sakın deme, seni çirkin ederim bak.
Yok değil mi?
Sıcak su da yokmuş, ben üstümü çıkaracağım ya.
Üstünü mü sıkar? Mustafa sen bakma.
Lan bizde olup onda olmayan ne var Allah Allah. Ayrıca üstümüzde şort var, çıplak değiliz.
Yok ulan yok, benim altımda don yok.
Allah seni garip, git giyin Allah'ını, git nerede giyiniyorsan giyin ya.
Lan bulamadım donu ya. Vallahi billahi bulamadım ya.
Aa selam beyler.
Ertuğrul, ben sizin odadayım. Benim donu gördün mü lan?
Ha Tolga banyoda bir tane don bulmuş abi. Bu kimin deyip alıp deniyordu odada. İstersen git bir bak.
Artist böyle bir mantık olabilir mi ya? Belli ki bu don senin değil. Kimin bu deyip giyer misin ya? Tolga, benim donu giy lan!
Beyler, Tolgaların odada yağlı güreş yapacağız. Gelmek isteyen var mı?
Yağlı güreş mi? Sizin yağ fiyatlarından haberiniz yok herhalde.
Var, o yüzden margarin süreceğiz her yerimize.
On numara hareket vallahi. Yattı arayla beni yaz, bu kısa kalın bir şey, güreşte avantaj.
Nerem kalın lan benim?
Oğlum şu baldırlara bak lan, Roberto Carlos gibisin.
He? Sen çok ararsın bu baldırları.
Lan.
Lan niye arayayım senin baldırlarını? Allah Allah.
Oğlum hadi lan hadi, bende fazladan kısmet var hadi. Al şunu.
Tamam da niye var?
Kışın içime giyiyorum, sıcak oluyor biliyor musun lan? Vallahi.
Yok kardeş sağ ol, ben gelirim.
Lan hadi giyin, sıyır şunu.
Yok yok. Ne suyu lan?
Lan oğlum giyin oğlum.
Bir git lan manyak.
Yok olmaz ya. Zaten ben yağlı güreş sevmiyorum. Nimete oramıza buramıza süreceğiz, çarpılacağız ya.
Tamam Kenan bırak oğlum, ısrar etme.
Ne yapıyorsanız yapın.
Hay ağzını öpeyim lan.
Lan oğlum bak. Bak ikidir ağzımı öpüyorsun.
Ya bırak hevesini alsın uşak ya.
Lan. Hevesini alsın ne abi, öyle şey mi var ya?
Tamam beyler, gelmek isterseniz çimlerde bekliyoruz.
Kim mi?
Ha, Tolga'ların orada suni çimler er meydanı yaptık. İki pehlivan çıktı meydane. İkisi de birbirinden gerdane.
Nasıl lan? Dur oğlum ya.
Hop!
Aman oğlum.
Böyle hop! Hırkaya getiriyorsun böyle. Vuruyorsun. Nasıl abi?
Gitsene sen ya. Ben senden sıkıldım vallahi git.
Gidiyorum ben. Tamam, bekliyoruz ha. Hadi eyvallah.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan yurtta?
Ya şimdi sıcak yazlar geliyor ya.
He.
Manitaların hoşuna gidiyor ondan böyle.
He. Manita güzel konu. Nasıl manitalarla aranız?
Yani benim yok ama bir tane bulursam sarışın, mavi gözlü, sekiz on bin maaşlı, namazında, niyazında yapıştıracağım. Nikah yapıştıracağım.
Üstüne ketçap mayonez de isten mi? Sanki bana sipariş veriyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Sende ne var ne yok ya Tara?
He ben, e, ben öyle birine sabit bağlı kalmayı sevmem. Uçana kaçana, tuttuğumu bırakmam. Akşamına prenses, sabahına tanımam. Lan gıdı lan lan samsak döveci.
Beyler bu gece hiçbirimiz güvende değiliz. Götüne güvenen uyusun.
Lan yok, lafın gelişi öyle. Kendi çapımızda yani bir şey yok. Sen çeki ben Ahmet'le konuşacağım.
Allah'ım tipe bak şunun lan.
Ahmet. Ahmet senin var mı lan manita?
Kardeşim benim düzenli ilişkim var. Ya benim öyle şeylerle işim olmaz.
Vallahi mı lan?
Hatta bak hep böyle yanımda taşırım. Kız arkadaşımın resmini şöyle göstereyim.
Ya. Ah! Wow, yenge de erik gibiymiş ha.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya? Yanlış anladın. Erik gibiymiş, kütür kütür değil.
Lan oğlum.
Ben ne diyorum ya? Ee,
Ya Allah sahibine bağışlasın anlamında. Ahmet kızma lan, sevdim yani, güzelmiş.
öyle demek istedim.
Lan Ahmet, demeyeyim demeyeyim diyorum da ben o kızı sana hiç yakıştırmıyorum lan.
Niye lan?
Lan vallahi bak göstersene bir. Bak şunun sıfatına bak, sıfatına bak.
Ne var oğlum benim kıza?
Bak şuna bıyık koy, aynı sen lan, şuna bak lan. Oğlum böyle bir şey olur mu lan?
Oğlum ne alakası var ya?
Ayrıca kız bir de çok kısa. Senin yanında böyle çınar ağacının gölgesine uzanmış bızağı gibi duruyor oğlum. Olacak iş değil.
Ya oğlum sen kendi tipine bak lan. Maymun.
Hiç maymun.
Ne var lan? Oğlum şş, bana bak lan, sana bir şey diyeceğim.
Ne var lan?
Kız olsan bana varır mıydın?
Ne bileyim kız değilim ki.
Lan farazi konuşuyorum. Götoş varır mıydın, varmaz mıydın?
Götoş. Şimdi işin yok, gücün yok, değil mi?
Lan tek gecelik düşün, öyle bir şey düşün.
Ne diyorsun lan? Hilmi al şunu.
Ne diyorsun Uday?
Ne yapıyorsun?
Ben seni anladım. Ben sana verirdim.
Ne? Ne gülüyorsun?
He?
Ben verirdim.
Gönülden mi diyorsun?
Gönülden verirdim.
Helal olsun. <laughs> Sağ olasın.
Yalnız Kenan sen böyle uçuyorsun kaçıyorsun da bu dediklerini Fendiye duymasın ha.
Ya anmayın şunun adını, gelecek şimdi ya.
Fendiye kim ya?
Bizim temizlik.
Biri Fendiye mi dedi?
Al.
Yettim yiğidim.
Geldi gönlümün sultanı ya.
Geldim de senin birazcık rengin mi soluk ya? Hadi gel sana restorasyon çalışması yapmaya gidelim.
Ya ablacığım bir dur, gelir gelmez başladın ya.
Sen karışmadan çorak arası. Ay sanki bana bir şey dedi. Sen yeni mi düştün buraya Roberto?
Mustafa ben.
Ben de Fendiye. Fendiye yazılır, taş bebek diye okunur. Bakmak ister misin Fendiye?
Yok sağ ol, ben almayayım. Sağ ol.
Al ya. Al biraz daha. Kalmaz biraz daha.
Sağ ol ablacığım.
Abla deme. Abla deme, lazım olur.
Aa, götüm elleri.
Lan Mustafa sana bileniyorum ha.
Ben ne yaptım lan?
Ne demek ne yaptın?
Yürü git. Ay benim için kavga eden erkeklere bayılırım Ahmet.
Ablacığım kimse senin için kavga etmiyor. Çıkar mısın lütfen?
Olur, seninle beraber mi?
Ablacığım lütfen ama bak ayıp oluyor ya.
Olsun, ayıp olsun diye uğraşıyoruz zaten.
Bacım onun başı bağlı, yürü git.
Armudun da sapı var ama ayırıp yiyoruz, öyle değil mi?
Ah.
Acaba nasbelek okusam gider mi ya?
Tamam ya, gidiyorum. Ama dönüşüm iadeye şehvetten olacak.
Tüh.
Efendiye tüm seksiliğiyle çıkar.
Vallahi korkuyorum bu kadından. Samimi söylüyorum korkuyorum ya. İffetimi korumak ne kadar zor abi ya.
Aferin lan Ahmet, gözüme girdin ha.
Oğlum ben niye senin gözüne giriyorum?
Arkadaşlar! Tolgaların odada havuz partisi var. Hadi gidelim.
La havuzu nereye koydunuz?
Ortaya koymuşlar. Çok güzel. Şişme havuz. Boyu da geçemez.
Boy mu lan?
He boy.
Çok iyi. Yattı arayla beni yaz.
Ya sen ne beni yazacağız her yere? Mayam yok, ben gelemem kardeş ya.
Lan oğlum bende fazladan bikini var lan.
Tamam da niye var?
Ben ötekini sevmiyorum ya. Şort giydiğin zaman burası beyaz, burası kara. Böyle amele yanığı gibi oluyor, hiç güzel olmuyor. Ayrıca bu çok kullanışlı oğlum. Böyle araya kum kaçtığında falan böyle çıkarıp atıyorum böyle. Çok güzel. Baksana lastiği mastiği de var bunun bak.
Resulallah ya. Saçma sapan işler, şort giysen.
Ne var abi ya? Bende de üstü var.
Ah.
He. Tamam da niye var?
Takıt durum. İçini para koyuyorum. Çok iyi oluyor.
Onun için cüzdan var ya oğlum.
Sen lan. Bana güvenli geliyor. Buraya koyuyorum ben.
Lan denize girerken parayı ne yapacaksın?
Göreceğim onu. Sen ne karışıyorsun? İstersen çıplak girerim.
Lan oğlum zaten üstün çıplak gireceksin. Bir şey mi yapacaksın?
Ya arkadaş karışamazsın.
Ya çıplak girmek falan yok ya. Saat kaç oldu? Hadi yatacağız ya. Havuz mavuz yok.
Gelmiyor musun?
Yok, gelmeyeceğim.
O zaman ben de
Yapmayın abi hadi. Herkes yatağına. Hadi baba.
Ben nerede yatacağım İlmi kardeş?
Sen de Ahmet'in yanına Kebru.
Sen de Ahmet'in yanına kıvrıl. Benim yanıma niye kıvrılıyor oğlum? Senin arkadaşın değil mi? Beraber yatın işte.
Ben sana bunu yapamam Ahmet.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ee, ben şimdi mahremime kimseyi sokmuyorum ya. Tek gece yatsın yanına işte, ne olacak ya?
Ya tamam Ahmet'le yatarım.
Oğlum ben seninle yatmam. Allah Allah.
Ar tamam arkadaşlar kavga etmeyin. Ben Mustafa'ya yatayım. Tamam. Ahmet Hilmi'nin yatağında yatsın. Hilmi Kenan'ın yatağında yatsın. Kenan da Ahmet'in yatağında yatsın.
Biz şimdi niçin yataklar değiştirdik ya?
Çok haklısın. O zaman ben Mustafa'yla yatayım. Ahmet'le Kenan beraber yatsın. Hilmi sen tek başın kendi yatağında yat.
O zaman da bir yatak boşta kalıyor.
Çok haklısın kardeşim. O zaman ben Mustafa'yla yatayım.
Lan! Mustafa'yla yatayım, Mustafa'yla yatayım. Senin derdin ne lan? Beni yatağa atmaya mı çalışıyorsun hiç?
Ne alakası var ya? Ben çıplak yatıp durum, üşüyüp durum. Üşümeyin diye senin bacağın arasını kıstıracaktım.
Abi de!
Allah Allah!
Yürü git lan.
Ben giderim Tolga'ya yatarım o zaman.
Yürü git vallahi sumsuz koyarım.
Yatağımı da götürürüm. Benim yatağımda kimse yatamaz.
Oğlum yatağını niye götürüyorsun çocuk?
Sizi güvenmiyorum.
Nerede yatacak çocuk?
Pisletirsiniz. Nerede yatarsanız yatın.
Yürü git.
Şimdi ne yapacağız? Bir yatak azaldı. Dört kişiyiz.
Ya Allah vallahi bütün çözümler bende ya. Ben olmasam ne yapacağınız? Şimdi şöyle yapıyoruz. Ahmet, sen kendi yatağında yat.
He. Tamam.
Ee, Hilmi sen de kendi yatağında yat.
Tamam.
Ben de kendi yatağımda yatayım. Bu da siktirsin gitsin.
Öyle denir mi ya? Üzüldü kiz ya.
Çiz mi?
Kiz mi? Kiz gibi üzüldü ya. Muhallebi çocuğu hareketlere bak.
Mario'ya benziyor lan bu. <laughs> Baksana şimdi.
Şuayb'e benziyor lan Şuayb.
Ne ya şu an?
Ya.
Mehmet Ali Erbil'in tavuk kovaladığı döneme de benziyor. Baksana.
Sen kendine bak maymun.
Tamam lan tamam gel gel tamam gel.
He.
Tamam.
Gel beraber yatalım gel lan hadi.
Isırmam korkma.
Lan neyse bak çakarım şimdi ağzını.
Bak bak çıkamıyor. Götten bacağa bak. Dur. Lan gel hadi gel.
Arkadan bir şey.
Elleme lan, elleme lan. Allah döverim.
Yardım edeceğim lan.
Ben çıkarım. Şş, Ahmet.
He.
Kaçamak neyim yapıyor mu lan?
Oğlum manitam var dedim ya.
He. Arap sabunu mu? Ne güzel kokuyor.
Bak rahat dur atacağım şimdi bak yataktan aşağı.
Ya ne konuşuyorsunuz bir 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 ya? Hadi yatın. Bismillah üstünüze.
Kaşık yapsam rahatsız olur musun?
Lan oğlum. Sabır ver ya.
Ne oğlum kalkın lan! Kalkın lan! Kalkın!
Kalkın oğlum, parti var, parti, parti hard.
Kanki beni bir indirsene.
Ya oğlum Allah'ım ya Rabbi.
Sağ ol.
Ağır da.
Kim lan bu sipsi?
Sen kimsin lan? Kalın bir.
Ya şey işte, Hilmi'nin sınıf arkadaşı.
Benim arkadaş.
Oğlum Erasmus'tan kızlar geldi Almanya'dan. Var ya müthiş müthiş. Ee, çağırayım gelsinler.
Evet.
E kızlar kalk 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 kalk.
Bu ne lan?
Tanıştırayım. Ee, Helga, Angela Merkel.
Ya Baran gözünü seveyim kardeşim, benim kız arkadaşım var ya.
Vallahi ya odanın bütün bereketi kaçacak ya. Özellikle de bunun yüzünden.
Şş, şş, Kenan sen de bir şey söyle kardeş.
Guten Morgen. Ich bin Kenan. Dans edelim mi biz şöyle?
Ya oğlum, odada zaten
Oğlum dönmüyor lan.
Döner mi ya?
Dönmüyor vallahi.
Döner mi o ya?
Abi odada kalacak yer yok zaten, götür şunları ya.
E oğlum amma tatava yaptınız ya. Sanki daha önce odaya hiç kız almadık ha.
Aldınız mı?
Şov yaptık. Hey hey hey. Tabii şov yaptık oğlum. Zaten biz e, senelerce Avrupa Birliği'ne girmeye çalışmadık.
Ee?
E giremedik. Bırakın Avrupa Birliği bize girsin. Allah Allah.
Ahmet, bu kalın bir doğru söylüyor. Sen şu kızlara bir gitar çal da akılları başlarından gitsin. Bakalım ne olacak.
Hala senin fotoğrafını, e, videolarını gösterdim böyle gitar çalarken şu kız var ya eridi eridi.
Bu erimiş hali mi?
Ya Şayza Baran, ben fikrimi değiştirdim. Wunderbar. Gel buraya. Alman şokolatası gibi çocuksun, yiyeceğim seni.
Ne diyorsun ablacığım? Normalde günah boynuna derler, bunun enine boyuna ya.
Daha ne istiyorsun Alman şokolatası? Enin boyun bir işte.
Ben istemiyorum.
Ahmet şu esmere ne dersin lan? He?
Ee, sen bana ne dersin canım benim?
Ee, sağ ol abla, ben e, sarışın seviyorum.
Ama çikolata gibi kızım, kaşıkla kaşıkla dur beni.
Yok yok sağ ol, sağ ol. Almayayım sağ ol, eyvallah.
Ne oldu lan? Ne oldu? Almayayım falan filan. Sabahtan beri burada atıyordun, şov yapıyordun. Yok ben birine bağlı kalmayı sevmiyorum. Langarı lang lang samsak. Ne oldu? He? Ne oldu?
Sana ne oldu lan? He? Kimden çekiniyorsun oğlum? Hoşlandın mı kızlardan? He? Hoşlandıysan açık açık söyle. Manitandan mı korkuyorsun lan? He? Yoksa kızlardan hoşlanmıyor mu? Ahmet kızlardan hoşlanmıyor. Ahmet kızlardan hoşlanmıyor. Ahmet kızlardan hoşlanmıyor.
Tamam lan. Al ulan sana. Hadi bakalım. Kızlar, sizin için.
Geri dönmem bile bile yar, sonu yok bu aşkın. Sana kanmam artık uyan, olan oldu şaşkın. Bakışlarında biri var, canı hayli sıkkın. Dediler de inanmadım ha, yalanmış aşkın. Geri dönmem bile bile ya, sonu yok bu aşkın. Sana kanmam artık uyan, olan oldu şaşkın. Bakışlarında biri var, canı hayli sıkkın. Dediler de inanmadım ha, yalanmış aşkın. Yalanmış aşkın. Yalanmış aşkın.
Çok yakışıklı ya.
Ya bir insanın gitarı eline bu kadar mı güzel yakışır ya?
Eyvallah kızlar, o sizin güzelliğiniz ya vallahi sağ ol.
Vay be Ahmet. Üç tane kız gördün, götün başına ayrı oynadı. Helal olsun.
Vallahi Mustafa sağ ol kardeşim, senin sayende ya. Babacığım ben ne yapıyormuşum yıllardır Cemile ile? Saçma sapan bir ilişkimiz var yani. Kız çok duran. Aşkım annemlere gidelim mi? Aşkım pazara çıkalım mı? Aşkım cumaya gidelim mi?
Cuma mı? Ula hayalimi yaşıyorsunuz ya.
Oğlum senelerini heba ettin ya.
Vallahi ya.
Vallahi senelerini, şunun fotoğrafını bir göstersene, bu nedir ya?
Ha, bak fotoğrafa bak abi ya. Fotoğrafa bak. Bak. Bir şuna bak, bir şu kızlara bak ya.
Şayze!
Şahize mi? Lan hadi ikisini anladım, sana ne oluyor? Bir de gözlük takmış. Yürü git, git.
Oğlum heba ettin ya. Yıllarını vallahi heba ettin ya. Ben sana dedim gel dedim gezelim takılalım.
Ah ah.
Yok! Sen istemiyorsun. Bir dala tutundun. Kaç yaşına geldin? elli yaşına geldin neredeyse ya. Ben sana bir dal değil, ormanı vaat ediyorum.
D J, ver müziği.
Yapma Ahmet. Ahmet yapma lan. Oğlum günaha girme lan. Ahmet onunla hiç yapma lan. Onunla hiç yapma Ahmet. Ahmet. Ne? Çık be. Çık şuradan. Kaçırma şuralarım seni. Bana bak. Bana bak. Kaçırma şuralarım. Aa. Gel de önüne geçip gizleneyim.
Cemile.
Ee, yattı ara ben. Saçlarım uzundu da işte.
Cemile, ne işin var senin burada?
Evet. Ne olacak? Ne mal olduğunu öğrenmeye geldim it oğlu.
Ahmet, sen şimdi naneyi yemedin mi?
Bir dur be. Ya bravo ya Ahmet. Sen de defolu çıktın. Ben de şimdi defolup gidiyorum. Yürü Hilmi.
Ben niçin geliyorum ya?
Ya hani filmlerde olur ya yanına.
He, kızın kankası. Gel gidelim.
Ya bir dakika, bir dakika. Dur Cemile, bir dakika durur musun? Ya hayatım, ben en başından beri biliyordum sen olduğunu.
Nasıl ya?
E anladım. Yavrum ben seni gözünden tanırım. Sen bir pırık, bir bıyık, bir perukla benden saklanacağını falan mı zannettin? Kim verdi sana bu aklı?
Hilmi.
Al işte kot kafalı ya. Kot, sen bunun aklıyla yola çıkarsan böyle olur yavrum. Ya ben en başından beri biliyorum. Yanlış anlama. Yani göğsün sırtıma değdi yavrum ya.
Ha, or- oradan mı anladın?
Ben de anladım. Yok, ben oradan anlamadım, yok. Yani yoksa ben sana götüş der miyim yengeç? Bızık çiki çiki der miyim? He? Hiç Bızağı der miyim hiç?
Buzağı da var.
Anladığımdan hepsi, anladığımdan ya. Anlamasam değil mi? Peru çıkarana kadar hiçbir şey anlamadım.
Ben senin anlamadığını anladım.
Anladın değil mi?
Vallahi bir şey değil mi? Çok güzel fikir ha. Öyle şey yapmayın yani. Böyle erkek kılığında böyle erkek yurduna girmek çok iyi yani, güzel. Ben bunu mal kabulden soktum ya. Sığmadı ya. Yo yo sığma. Ayağımızdan mı ittirmedik? Dirseğimizden mi kalktırmadık? Halatlarla falan. Bir şekilde öyle oldu yani.
Tamam artık yeter ya. Ayrılacaksan ayrıl, bekliyoruz. Ya bak.
Ayrılmak falan yok. Cemo. Bak.
Oynaşmayın!
Ya buna bir tasma bir şey tak ya.
Birine güvenmek çok zor biliyorum. E sen de bana güvenmek için bunu yaptın ama böyle yaparsan benim güvenimi kaybedersin. Bak, benim seni sevmeye cesaretim var. Eğer senin de varsa...
Varsa mı? Ya erkek kılığına girdim senin için. Özür dilerim.
Ya,
Ay, özür dilerim.
Vallahi kusacağım ya, yemin ediyorum iğrenç. Ağzı da bıyığın duruyor be. Ağzına bıyığın duruyor, bir de sarılıyorsunuz. Amber Heard'la Johnny Depp'ten beri gördüğüm en iğrenç çift. İğrençler. Kızlar, hadi gidelim Tolgaların odaya gidelim, orada partiye devam edelim. Parti hard. Parti hard. Parti hard. Sen de gel.
Ben geleceğim.
Ben oyunu yapacağım.
Birazdan geleceğim, yanındayım.
Baran bunu da al.
O gelir gel.
Ablacığım ben sana bakamam.
Ye, Alman şokolatası şimdi gidiyorum ama geri döneceğim. Seni yemeden gitmem.
Aralarında en iyisi buydu biliyor musun? Vallahi buydu.
Bir daha almayın ya böyle şeye, yurda. Ay bunu takayım da çıkarken anlaşılmasın.
Cemo, seni çok seviyorum kız.
He? Vallahi mı lan?
Vallahi.
Hay ağzını öpeyim lan senin.
Lan öp de rahatla sen de artık be aman.
Bir tane öpeyim.
Mustafa yapma Mustafa.
Senin için geldim oğlum.
Mustafa yapma Mustafa.
Senin için geldim.
Yapma.
Ne var lan?
Yapma lan.
Ne var ya?
Mustafa yapma. Mustafa. Mustafa.
Hayır.
Mustafa. Yapma oğlum. Yapma.
Hey! Ne yaptın sen kardeşime? İyi ki senden yapmamışım.
Hayır.
Dokun beni. Beni dokunma.
Cemile.
Yanlış anladın.
Lan gel buraya. Gerçek değil.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Zil geldi. Evet, zili de e, şimdi diğer oyuncularımız hazırlığa gittiler. Hacı, zili çalmak sana düştü çünkü... Ya hareketlere bak, gerçekten inanılmaz birisin ya. Bir şey söyleyeceğim, yani role girdin diye Arif'i Marif'i burada Hilmi'yi falan bayağı mıcıkladın ya.
Ben işimi yaptım.
Gerçekten ya. Saat dört buçukta bu rol için böyle giyindin, içeride dolaşıyorsun. Gerçekten metot oyunculuğu uyguluyorsun yani. Şu an rolde Helga'sın şu an.
Doğru.
Çok güzeldi gerçekten. Skeç de çok iyiydi.
Teşekkürler.
Çok güzeldi. Bütün ya senin karakter de inanılmaz ya. Yani her- herkesin karakterine uygun. Yani bu erkek yurduna artık ne fikir bulunabilir diyor insan. Yani kaçıncı bu? Batu kaçıncı bu? Yani on üçüncü versiyonunda yine böyle çıkıp mizahı, ekmeği T dibinden çıkarıp sonuna kadar da güldüren on numara kurgusuyla finalde Yasin'iyle çok güzeldi gerçekten.
on üç olması lazım.
Çok güzel hareketler alkışlarınızla devam ediyor efendim.
Başlıyor şimdi mutfakta.